Merhaba herkese. Bugün vegan güllaç tarifi yapıyorum. Çünkü sevgili kameramanım benden vegan güllaç istedi. Şimdi ben hayatımda hiç güllaç yapmadım. Vegan güllaç hiç yapmadım. Burada ne göreceğiz? Bakalım ilk denemede başımıza neler gelecek. Ben ümitliyim, yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdi önce şu sütleri biraz ılıtacağız. Burada yani tek çeşit sevdiğiniz bir vegan sütü kullanabilirsiniz. Karıştırabilirsiniz. Ben karıştıracağım. Ve ne kadar güllacımız var? 100, 200, 2 paket küçük paketlerden 2 tane.
2.
Yani toplam 200 gram güllacımız var. Ay, rengi koyu oldu.
Ne sütü kullanıyoruz?
Soya, yulaf, fındık. Fındık niye fındık derseniz çünkü <laughs> İlay badem yerine fındık almış yanlışlıkla, o yüzden. Yoksa ikimiz de fındık sütü sevmiyoruz ama o tolere eder diğer sütler onu diye düşünüyorum.
Ben de öyle umuyorum.
Soya şekerli oluyordu değil mi?
Evet, biraz şekerli.
Onun tadına bakayım da ona göre şekerini belki şey yaparız. Yani.
Yulafın da biraz böyle şey tadı var. Şekerli gibi.
Onun şeker yok aslında içinde, ben baktım.
Onda var mesela.
Aynen bunda var.
Aha.
Yulafta yok. Böyle şey çok yağlı ve böyle lezzetli bir tadı var. Ondan öyle hissettiriyor.
Güzel bence.
Ama içinde şeker yok. Şimdi burada toplam 1,5 gibi bir şey. Bu ne kadar?
1,5 litre.
Yani bu 250, diğeri de 200. Aynen 1,5'a yakın 1,400 gibi bir süt var. Şimdi buna sen çok şekerli seviyorsun değil mi?
Severim şekerli.
O zaman ne kadar şeker koyalım? Bir bardak koyalım mı? Bir bardaktan biraz az mı koysak?
Bir bardak iyidir. Bak arka şeye bak.
Ya orada öyle yazar. Çok tatlı yapıyor onlar çünkü. Allah.
Aha, koy koy onu da koy.
Tamam peki, hadi koyayım. Senin için yapıyorum zaten. <laughs> Ama ben olsam koymazdım mesela bu kadar şeker.
Gerçekten. Ama şekerli güzel oluyor güllaçlar.
Oo, içim yanıyor. Şimdi bunu ocağa alacağım ve ılıtacağım. Şimdi niye ılıtacağım? Yani şöyle düşünün. Yani ben hiç yapmadım ama öyle olacağını düşünüyorum. Size kedi dilini ıslatırken çok sıcak bir kahvenin içine ya da sıvının içine batırırsanız hemen böyle şey olur. Hemen hepsini çeker ve hamur olur. Dağılır. Çok soğuğun içine batırırsanız da, çok soğuk bir sıvının içine batırırsanız da hemen çekmez. Hani zor yumuşar. O yüzden böyle tam ılık olması lazım sıvının ki güllaç onu böyle güzel tam içine çekebilsin diye düşünüyorum. O yüzden bunu kaynatmayacağım. Sadece şekerini eriteceğim ve ılıtacağım. Sonra da kat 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 ıslatacağız bakalım. Bu böyle burada birazcık şeye dursun. Hatta altını da kısayım. O sırada ben cevizleri ayarlayayım mı?
Olur.
Ayarlayayım. Şöyle çok toz haline getirmeyeceğim. Sen ama tamam öyle olsun.
Ağza gelmesi lazım.
Tarifi İlay yönlendiriyor çünkü onun için yapıyorum. O nasıl seviyorsa öyle yapacağım. Çünkü normal tarifleri de kendim nasıl seviyorsam öyle yapıyorum.
2 senedir yemiyorum güllaç.
Yamam. Hemen hemen bekle. 3-4 saate yiyeceksin. Ben de hiç sevmem normalde. Yani sevmezdim. Geçen sene Eylül elmalı bir şey yapmıştı böyle yeşil elmalı. Neydi tadını?
Güzel arasına mı koyuyordu?
Arasında mıydı üstünde mi? Arasında da vardı galiba. Çok güzeldi. Dedim ha güzelmiş ha bu güllaç. Sonra dedim ki çileklisini de yapsana dedim, yapmadı.
<laughs>
İzlerse videoyu bakalım. Ben bu muhabbetleri araya sokuyorum. Arkadaşlarım videoları izliyor mu izlemiyor mu onu test etmek için. Üstünde fıstık, ay şey fıstık değil. Fındıkla süsleyeceğiz. De ben şey diye düşündüm. Üst süslemesine de gene sen en çok ne seviyorsun diyorum. Çilek koyayım bazı dilimlere.
Çilek olur.
Bazı dilimlere vişne koyayım. Bazı dilimlere yeşil elma koyayım dedim. Olur mu? Bana kesme tahtası göndermek isteyen varsa <laughs> Emir aşağıya adresimi eklesin. İyice yüzsüz oldum ha, fark ettin mi? <laughs> Şey <laughs> küçük bir şey.
Geçen videoda ne dedi? Tost makinesi.
Çok ama tokum fark ettiysen. Büyük şeylerde gözüm yok yani. Arada hala kocaman kocaman cevizler kaldı. Buna devam ederiz. Şimdi şeker erimiş. Şöyle parmağımla bakıyorum. Mesela daha şey yani ılık değil, sıcak da değil. Birazcık daha. İnşallah olur ya.
Niye olmasın canım?
Hani belki dedim şey mi acaba? Bitkisel sütün çekilmesi farklı mı olur? Hani o yüzden sıvı miktarı farklı mı olur ama göreceğiz hep beraber.
Ha.
Şu an oldu. Yani böyle sıcak koyunca ama şey yakmıyor elini. Yoğurt mayalarkenki sıcaklık gibi. Bence yeter. Şimdi bunun hepsini döksem mesela elimden kaçırıp.
Allah.
Evet. Çok heyecanlıyım. Şimdi şu kepçeyle bunun içine biraz süt alacağım önce. Şimdi şöyle her yere eşit şekilde gelecek gibi kat kat tüm güllaçları ıslataraktan böyle gideceğiz bakalım. Daha şöyle ters çevirelim. İki tarafına da gelsin. Şöyle kenarlara özellikle. Olacak mı dersin?
Neden olmasın? Ben bir neden göremiyorum şu an.
Ne bileyim.
Gayet güllaç gibi oluyor işte. Ben güllacın vegan olduğunu düşünmüyordum.
Nişastadan yapılıyor galiba.
Evet.
Nişastayla su.
Hı hı.
Şöyle sütü bol bol koyacağız. Çünkü zaten nişastadan yapılan bir şey olduğunu düşününce nasıl bu kadar çok su çekebildiğini anlıyor insan. Eğer böyle
Sadece bir katında mı oluyormuş ceviz?
ne bileyim arada olmaz mı? Baklavada falan da öyle değil mi? Şimdi burada önemli olan şey eşit olması. Çünkü kırarak yapıyorum ya. Eğer hani bu tam borcamıza uygun şekilde geliyorsa bir sorun yok zaten. Ama kırarak yapıyorsanız eşit yaydığınızdan emin olsanız güzel olur.
Oh!
Ay çok güzel.
Malzemeden kaçmadık ha. Şimdi evet, şeyleri hazırlıyordum ben. Böyle süslemek için biraz çilek, biraz vişne, biraz elma. Şimdi sen hangisine en çok böyle yükseliyorsun?
Şu an çileğe yükseliyorum.
Çileğe yükseliyorsun, tamam. Şimdi ben bunu biraz hata ettim. Kare bir şey de yapabilirdim, daha büyük bir şey de yapmadım. Olabilir, ben de insanım, hata yapabilirim. Şimdi bunu bir dilimleyelim önce. Bir kısmını elmayla, bir kısmını vişneyle, bir kısmını çilekle süsleyeceğim. Üstüne de fındığımız var. Bu arada önce şunu söyleyeyim. Şimdi 1,450 litre suyun, sıvının, sütün. Şimdi ben dolaba koydum. Bir 10 dakika sonra baktım ne durumda diye. Bayağı çekmişti, kuru kuruydu. Tekrar üzerine 150 milimini daha ekledim. Yani 100 milim kaldı. Aslında bunu da koysam bunu da çeker. Hani sıkıntı olmaz ama İlay bunu içmek istiyor. <laughs> Yani 200 gram güllaç hamuruna 1,350-1,5 arası sıvı yetiyor yani, oluyor. Fazla gelmiyor, endişe etmeyin. Ben ondan endişelenmiştim. Sorun olmadı. Şimdi bunu nasıl kessek ki? Bunu 3'e bölüyorum şöyle. Ay çok heyecanlı. Oo, çok kalın olmuş. Bayağı kalın olmuş. Ama güzel ha. Sesi ve hissi böyle güzel yani. Şimdi vallahi hiç malzemeden kaçmadığım bir tatlı oldu bu. Baksana üf. Çok iyi oldu ya. İnşallah düzgün çıkarabiliriz.
Çıkartıp şöyle süsleseydin daha mı iyi olurdu? Bozulmasın çıkartırken.
Belki böyle çekeriz.
Ha tamam, evet.
Ne dersin?
Olabilir. Evet.
Şöyle şunlar fişneli olsun şu ikisi. Şu ikisi elmalı olsun. Kız bayağı güzel oldu he. Şöyle ve naneler koyacağım. Tipe bak ya, çok tatlısın. Ay düşürürmüşüm. Bakınız güllacımız hazır. Tadı nasıl oldu acaba? Bence güzel oldu ama ha bu arada ne yaptım? O dedim ya hani dolaba koydum 10 dakika sonra çıkarıp sütüne baktım dediğim sırada şöyle bir şeyle şu yanlarını şöyle kanırttım. Çünkü şey böyle kurumuştu ve yanlara yapışmıştı. Oraları da ayırdım ki o döktüğüm süt oralardan da içeri gitsin diye. Öyle bir şey yaptım.
Beril var ya. Aman Allah'ım.
Oldu herhalde. Hı?
Oldu, daha ne olsun.
Ne dersin?
<laughs> Beğendi. <laughs>
Beğendim aynen. Ki ne kadar oldu yapalı? Daha aslında beklese iyice de güzel olur herhalde.
Bekleyince daha güzel oluyor güllaç.
Yani bir saat, 2 saat falan bekledi değil mi daha?
Bir gün durunca. Evet. Bir gün durunca daha da güzel oluyor.
Ama vaktimiz yok.
Evet tabii ki.
Buyurun.
Tadıyoruz. Ay.
Tadıyoruz evet.
Çaldı.
Fındık kokusu hala bir geliyor geriden. O beni biraz almış mı?
Vegan güllaç. Bitkisel bitkisel değil yani. Kimse anlamaz.
Şekeri nasıl?
Gayet güzel.
Emin misin?
Ben çok sevdim. Benim için yeterli.
Sana az gelir gibi geldi bana. İyi mi?
Hı. Olay olmuş. Sevdin mi sen?
Vişne çekirdekliymiş. Dişimi kırıyordum. Sevdim. Yani hafif. Ya bilmiyorum, güllaç garip bir şey. Yani böyle bir şey yemiyor gibisin ama yiyor gibisin. Sen beğendin mi?
Yani normal sütlü güllaçtan ben farkını anlamadım.
Farkı yok, bence de yok.
Hı.
Güzel güzel.
Bence onda 10. Ondan 10.
Cevizi de bol.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Evet, biz oldu bu yani. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.
Ay.
Oldu o zaman, görüşürüz canlarım. Canlarım.
Duyulmuş, onda 10 olmuş. Enfes olmuş, olay olmuş. Müthiş olmuş Beril.